Herkese merhabalar, Doktor Beyazit Garip, psikiyatri uzmanı. Bugün sizlerle son dönemde özellikle depresyonun tedavisinde yeni tedavi stratejileri arasında da gösterilen ketaminin etkinliği, güvenilirliği üzerine konuşacağız. Ketamin tedavisi depresyonda etkili midir? Güvenli midir? Ne gibi yan etkileri vardır? Neden aktif olarak halen kullanamıyoruz? Bu sorularla ilgili yanıtları bu video içerisinde bulabileceksiniz. Bu konularla alakalı size ayrıntılı bilgi vereceğim. Ruh sağlığı ve hastalıklarına ilişkin eğitim videoları yapıyorum. Lütfen daha sonra yükleyeceğim içerikleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Öncelikli olarak depresyonun yaygınlığına bakacak olursak, Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre 360 milyondan fazla insan depresyonla mücadele etmektedir. Oldukça yaygın. Kimi verilere göre %18, kimi verilere göre toplumun %20'si gibi çok farklı yapılan çalışmaların sonuçları depresyonun yaygınlığını ortaya koymaktadır. Depresyonun bu kadar yaygın olması ve bu kadar iş gücüne ve fizik fonksiyonel olarak yeti yitimine neden olmasına rağmen halen aktif, hızlı bir tedavisi bulunmamaktadır. Bu anlamda yeni tedavi modelleri denenmekte, araştırılmakta ve hızlı bir şekilde depresyondan kişiyi kurtarmak için neler yapılabileceği çalışılmaktadır. Biz biliyoruz ki depresyon hastalarının 1/3'ü mevcut tedavilere yanıt vermemektedir. Yine bu Dünya Sağlık Örgütü'nün kayıtlarında mevcuttur. Bu gruba biz tedaviye dirençli depresyon olarak tanımlamaktayız. Daha sonraki bölümde tedaviye dirençli depresyon nedir? Bunu da ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Dolayısıyla belirttiğim gibi yeni tedavi stratejilerine, etkin ve hızlı tedavi stratejilerine ihtiyacımız var. Bu anlamda ketamin bizler için iyi bir seçenek olabilir mi? Belki de. Neden? Çünkü ketamin hızlı ve etkili bir şekilde depresif bulguları azaltmaktadır. Ketamin nasıl çalışır? Ketamin nasıl etki eder? Öncelikli olarak kısaca buraya bakacak olursak, ketamin farklı formülasyonları var. R ve S olarak çok detayına teknik anlamda bilgi vermek istemiyorum ama resamik ketamin olarak adlandırılan bir ketamin formülasyonu vardır. Formülü vardır diyeyim. Bu ilk olarak ketamin 1960'lı yıllarda bu anlamda hayatımıza girmiştir. Genel anestezi verirken hastalarda uyutmak amacıyla kullandığımız bir ajandır. Süreç içerisinde ketaminin özellikle hızlı ve etkili bir antidepresan özelliği olması nedeniyle depresyon çalışmalarında ketamin yerini almıştır. Peki gerçekten depresyona etkili midir? Gerçekten bu kadar hızlı bir şekilde etki etmekte midir? Evet, depresif bulguları 24 hatta 48-72 saat içerisinde hızlı bir şekilde azaltmaktadır. Ki bu da yine anestezik dozun daha da altında subanestezik doz dediğimiz o doz aralığında etkisi ortaya çıkmaktadır. Fakat temel sıkıntımız nedir? Akut dönemde bu etkiyi elde ederken İleriye dönük bu etkiyi yitirmekteyiz. Dolayısıyla bu ciddi bir sorun olarak durmakta ve tekrardan depresyon akut dönemdeki o sıkıntı geçtikten sonra tekrardan alevlenebilmektedir. Dolayısıyla ketaminin etki süresini nasıl uzatabiliriz? Nasıl daha uzun etkili formülasyonlarını yapabiliriz? Bu anlamda ketaminin nazal dediğimiz buruna sıkılan spreyleri gündeme gelmiştir ve bu spreylerle ilgili yapılan çalışmalar neticesinde ketamin hayatımıza girmiştir. Ketamin intihar düşüncelerini gerçekten azaltır mı? Majör depresif bozukluk dediğimiz ciddi depresif bozukluğun ciddi klinik tablosu. Bunlar zaman zaman intihar düşünceleri, intihar fikirleri ya da intihar girişimleriyle karşımıza çıkabilmektedir. Bu anlamda ketaminin antidepresan etkinliğinin yanı sıra, yani depresyonu azaltma etkinliğinin yanı sıra acaba intiharı engelleme, intihar düşüncesini yok etme özelliği var mıdır? Evet, ketaminin bu özelliği vardır. Ketamin dışında başka alternatiflerimiz var mıdır? Ketamin dışında özellikle intihar düşüncesiyle gelen depresyon hastalarında en etkili tedavilerden birisi olan elektrokonvülsif ya da halk arasında bilinen diliyle şok tedavisi yapmaktayız. Şok tedavisinin de özellikle genel anestezi altında yapılıyor olması, öncesinde bir takım hazırlıkların yapılması ve daha sonraki süreçte bazı bellek, hafıza kayıpları, hatırlayamama, fiziksel ağrılar, baş boyun ağrıları, ağız diş çene yapısında hasarlar gibi genel anestezinin ya da uygulamanın ya da uygulama sırasında ortaya çıkabilecek bir takım sorunlar nedeniyle sıklıkla tercih etmek istemiyoruz. Yani durumu ya da klinik tablosu ağır olan vakaları tabii ki tercih ediyoruz ama bizim daha etkin ve hastaya daha az, hastanın konforuna daha az zarar verebilecek tedavi seçeneklerine ihtiyacımız var. Bu anlamda ketamin etkin, hızlı ve bu sorunları çözebilecek iyi bir ajan olarak gözükmektedir. Ketaminin antidepresan özelliğinden bahsettik. İntiharı engelleyen ya da intihar düşüncesini azaltan bu özelliği acaba akut alevli hastaların tedavisinde kullanılabilir mi? Etkin midir? Bu da tabii ileriye dönük yine ketamin üzerine yapılan çalışmaların başında gelmektedir. Ketaminin yan etkileri nelerdir? Belki de burada konuşmamız gereken en önemli konulardan birisi ketaminin ne gibi yan etkileri olduğudur. Çünkü ketamin etkin bir tedavi, hızlı bir şekilde depresyonu azaltmasına rağmen tedavi seçenekleri arasında şu anda aktif olarak yaygın bir şekilde kullanılmamasının bazı nedenleri vardır. Bunların başında ketaminin olası potansiyel yan etkileri. Bunlar nelerdir? Öncelikli olarak ketamin düşük dozda da verilmiş olsa Disosyasyon dediğimiz kopma, çözülme, ayrışma gibi bir tabloyla kişiyi karşı karşıya kalmaktadır. Bunun yanı sıra halüsinasyonlar, yani gerçek dışı görüntüler ve sesler görme ya da duyma gibi bulgular söz konusu olabilir. Delüzyonlar yine düşünce bozukluğu ya da sanrılar olarak bir takım klinik ciddi bulgulara neden olabilmektedir. Ketamin bunun yanı sıra yine birçok ajanda bu özellikler olan birçok ajanda olduğu gibi kötüye kullanımı potansiyeli yüksek olan bir ajan olarak da gösterilmektedir. Dolayısıyla ketaminin yaygın bir şekilde kullanılmamasının temel nedeni bu sıralamış olduğum yan etki profili olarak tanımlanmaktadır. Bunu engellemek için ketaminin burundan verilen nazal spreyleri piyasaya sürülmüştür ve çalışmaları yapılmıştır. Ve 2019 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin İlaç Enstitüsü tarafından ketaminin nazal anlamda formülasyonu klinikte kullanıma sunulmuştur. Fakat bu aşamadan sonra yapılan bir takım çalışmalarda özellikle 86 miligramlık bir ketamin nazal formülasyonunun her ne kadar düşük dozda olmuş olsa biraz önce belirttiğim gibi disosyasyon, yani ayrışma, bölünme ya da kopma gibi bulguları neden olduğu ve bu nedenle tedavinin sürdürüm tedavisinin, yani akut dönemde evet hastaya iyi gelmektedir ama sürekli kullanımı konusunda ya da sürdürümü konusunda sıkıntıların yaşanması nedeniyle halen bizim için aktif bir şekilde klinikte yaygın kullandığımız ajanlar arasında değildir. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Ketaminin yan etkileri çözülebilirse aktif olarak klinik kullanımı daha yaygın hale gelebilecektir. Bu anlamda ketaminin etki mekanizmasının aydınlatılması, daha teknik terim olarak yani ketaminin NMDA, AMPA gibi bazı reseptörler üzerinden etkili olduğu söylenmektedir, çalışılmaktadır. Bu yan etkilerin engellenmesi amacıyla da ketaminin formülasyonunda bir takım değişikliklerle daha uzun süre etkin bir tedavi seçeneği arasında ilerleyen dönemde görebiliriz ketamini. Bu anlamda yapılan son çalışmalar yine mekanizmanın aydınlatılması bağlamında ciddi sonuçlar, önemli bulgular ortaya koymuştur. Etkin bir tedavi, hızlı bir tedavi, 48-72 saat içerisinde sonuç alabildiğimiz bir tedavi. Bu tedavinin hayatımıza girmesinde fayda var. Ama bu dönem, yani şu aşamada ciddi bir takım yan etkileri olduğu için maalesef yaygın bir şekilde kullanamıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha sonraki süreçte yine ruh sağlığı ve hastalıklarıyla ilişkili olarak farklı içeriklerde videolar yayınlamaya devam edeceğim. Bu videoları kaçırmamak adına kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Herhangi sorunuz ya da yorumunuz olursa alt bölümde bulunan yorum bölümüne yazabilirsiniz ya da sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yanıt vermeye çalışırım.
Beni dinlediğiniz için yeniden teşekkür ediyorum. Bir dahaki sefere görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.